Hele böyle bir dönemde.
Yılbaşı yaklaştı biliyorsunuz. Var mı planlar? Çalışacak mısınız? Yapım olacak?
Ee, yani mecbur repo olacağız. Ee, evdeyim. Evdeyim. Köpeğimle evdeyim.
Peki e, diğer senelere göre kıyasladığınız zaman unutamadığınız, özlediğiniz bir yılbaşı akşamı var mı?
Hı hı.
Hani bu sene evde kalan insanların herkesin aklında böyle bir şey var ya, eskiden neler yapıyorduk diye.
Yani yok.
Pardon.
Ee, genelde yılbaşında evdeyim çünkü. O yüzden benim için çok bir şey değişmiyor.
Diziyle de, dizinin de yaklaşık kırk ülkeye bir satışı gerçekleşecek. Biraz bahseden muhteşem bir şey olmalı.
Öyleyim. Hı hı.
Türkiye için de bizim için de güzel bir şey.
Tabii, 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 tabii.
Yani çok güzel bir enerji yakaladınız Hande Hanım'la.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu e, dünya genelinde konuşuluyor şu anda.
Evet, yani yani bunları duymak tabii çok e, hem motive ediyor hem de e, mutlu ediyor. Yani ekipçe hepimizi mutlu ediyor. Yani çünkü sonuçta emeğin karşılığını görmek e, güzel bir şey. E, tabii hele Hande ile de güzel bir enerji yakaladık ama yani genel bir enerji yakaladığı için zaten bence bu başarıya ulaştı.
Akif abi sağ. Sağ.
Peki,
Hande Hanım'la demişken e, dergide bir fotoğrafınız paylaşıldı. Dergi fotoğrafı da çok konuşuldu.
evet, kapak fotoğrafı çıktı Hande Hanım'la.
Ha, ha bilmiyorum.
Şu an şu kap,
Trendler
Çıktı mı?
kapak fotoğrafı sosyal medyaya düştü.
Cengo abi biraz kaysana.
Şu an sosyal medya hanker fanları yıkıyor ortalığı.
Öyle mi? Okey, güzel, ne güzel, ne güzel.
Derginin içindeki diğer fotoğraflar da merak ediliyor ama
Hı hı. Yani de- dergi o zaman yakında çıkar diye düşünüyorum. E, güzel bir çekim yaptık. Güzel bir dergi çekimi oldu. Ee,
fotoğrafta da fotoğrafa yapılan yorumları söylüyorum. Gerçekten aşkla bakılmış diye yine hani konu dönüp dolaşıp buraya.
paylaşıldı. Dergi fotoğrafı da çok konuşuldu.
Evet, kapak fotoğrafı çıktı Hande Hanım'la.
ha, ha bilmiyorum.
Şu an şu kap,
Trendler.
Çıktı mı?
kapak fotoğrafı sosyal medyaya düştü.
Cengo abi biraz kaysana.
Şu an sosyal medya hanker fanları yıkıyor ortalığı.
Öyle mi? Okey, güzel, ne güzel, ne güzel.
Derginin içindeki diğer fotoğraflar da merak ediliyor ama
Hı hı. Yani de- dergi o zaman yakında çıkar diye düşünüyorum. E, güzel bir çekim yaptık. Güzel bir dergi çekimi oldu. Ee,
fotoğrafta da fotoğrafa yapılan yorumları söylüyorum. Gerçekten aşkla bakılmış diye yine hani konu dönüp dolaşıp